Hadi kabul edeyim ya. Ne olacak?
On the count of three.
Beni yenersin ben.
Uno, due, tre.
Lan saydı koş ya.
Baby brother still has much to learn.
Ananı Ya.
Come on, Tartaruga.
Eziyor. Ananı eziyor. Anladınız mı espriyi? Bu aynen Kaya esprisi bir şey. Hani ne bileyim fake yedim anasını satayım ya.
Still has much to learn. Come on, Tartaruga.
Aman. Ne yapıyorsun ya? Mantıklı. Daha anasını <laughs> ya bir daha şey atlıyor hala ya.
Baby brother still has much to learn.
Oğlum ben bir ileride birilerini kovalayacağım. Ben nasıl yetişeceğim ki bunlara?
Come on, Tartaruga.
Salak ya.
Leave me alone, I swear I've nothing to do with it.
Man şuna ya. <laughs> Ağlayacağım.
Baby brother still has much.
Oğlum zaten ananın ama yeter ama ya.
Come on, Tartaruga.
Ne yapıyorsun dayı ya? Mal bu, gerçekten mal ya. Abi harbi ben oraya atlamasını istemiyorum ama ya. Ki ben buna nasıl yetişeyim anasını satayım? Adam nerede başlıyor? Adalet mi bu? Mal. Ayağa falan takılması lazım. Yoksa ben bu ite nasıl yetişeyim?
Come on, Tartaruga.
Bizimki de koşmuyor ki anasını satayım. Hızlı bakın bizimkine. Ananın ay yeter ama. Ah salak bu ya. Vallahi cahil bu gerizekalı. Lan ne yapıyorsun? Ben yanlış yoldan falan mı gidiyorum? Koyacağım anasını satayım salak oyunu ya. İade etmeme ramak kaldı. <sighs> Ay anan.
Baby brother still has much to learn.
Sen ne anlatıyorsun dayı ya?
Come on, Tartaruga.
As bizim ya abi harbi bu Ezio mal anasını satayım ya. Tamam yolu bulduk ama. Lan ne izliyorsun? Neye tırmanıyorsun daha ya? Lan ne yapıyorsun? <laughs> Mal mı? Mal mı? Ha? Abi salak salak yerlere atlıyor ama ya. Kusura bakmayın arkadaşlar ama Ezio mal yani, benim yapabileceğim bir şey yok.
Come on, Tartaruga.
Hayır! Hayır! <laughs> Ya hayır. Yolu buldum bu sefer ama tamam. Bak hem ben yolu şaşırdım hem gördünüz mü arkadaşlar? Gördünüz mü benim demek
Come on, Tartaruga.
Amına sokayım.
Nana uçayım ya, anana uçayım ya. Ben bunu nasıl yakalayayım ya? Bak mal!
Come on, Tartaruga.
Lan ne yapıyorsun? Ne okudun mal? Ne yapıyorsun? Ya. Al atla amına koy. Öldü gebert lan. Al lan paranı. Abi kusura bakmayın da şu Ezio gerizekalıysa ben yapacağım bir şey yok ya abi ya. Abi gerizekalı nereye geri geri atlıyor ya. Acaba başkasının başına gelmiş midir bu tilt olmam? Bu oyunun başındaki görev <laughs> tilt olan var mıdır benden başka ya?
Baby brother still has much to learn.
Bunu YouTube'a atarsam da arkadaşlar böyle bayağı kesip kesip atacağım ya. Abi bekliyorum, sonuna kadar bekliyorum.
Come on, Tartaruga.
Ya daha demin kadar beklemedik ya. Bu çocuğu. Bu çocuğu.
Oha, ne diyor? Chat ne diyor ya? Böyle bir şey olabilir mi ya?
<laughs> Dur dur. Allah aşkına. Lan ne yapıyorsun? Dibine girdim bekledim bu sefer. Dibine girdim bekledim bu sefer. Dibine girdim bekledim bu sefer. Gerizekalı salak. Hop Ali. Ha, easy hadi bak.
Come on then, this way.
<laughs> Ay ne yordu ya?
You'll see.
Bir daha mı? Hayır. Hayır lütfen. Aman Allah'ım. Ananı siktim sana. Ya bu Ezio öyle bir şey yapılmaz aga ya. Geç işte. Salağa bak. Mala bak. Mal başyapıt ya. Mallıkta başyapıt. <laughs> Atlasana. Ne yapıyorsun amına? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ya seni döveceğim ama. Amına koyayım salak. Senin yüzünden. Lan vursana şuna.
I'm just a simple man.
Abi bir takım sıkıntılar oldu, kusuruma bakmayacağım.
It is a good life we lead, brother.
Yalnız biz gökten düşüyoruz, canımız gidiyor falan da yer.
And may it never change us.
Yani bu çağatan gökten düşsen, böyle yüksekten düşse yok olursun ama. Ezio uzaylı o yüzden. Evet arkadaşlar, <laughs> Assassin's Creed 2'ye hoş geldiniz. Belki kesmişimdir. Belki direkt koymam, çok uzun olur ya. Atlamıyor. Ha.